Benim değil hatun. Düşmanlarımın kanı dökülecek. Artık af yok. Korku yok. Benim adım Hürrem. Ben affetmem.
İnsanın en büyük düşmanı kendi nefsidir. Sen zaferden zafere koşarken o seni sinsice kemirir. Fark ettiğinde ise artık çok geçtir. İktidar kanlı bir oyundur. Baban dahi olsa seni yok eder.
Şehzadem, bu size gelmiş.
Beni çağırıyor Taşlıcalı. Babam beni çağırıyor.
Her şey hazır mı Sümbül Ağa?
Hazır sultanım.
Âlâ. Bir aksilik çıksın istemiyorum. Beyazıt'ı sual ettin mi?
Ettim sultanım, bugün gelecekler inşallah. Sultanım.
Şehzadelerim sarayı teşrif ettiler mi?
Selim Hazretleri geldiler. Diğer şehzadelerimiz de selametle gelirler inşallah.
Amin. İnşallah. Kulağıma bazı laflar çalındı. Dediklerine göre hünkârımız bu toplanma vesilesiyle mühim bir kararını ilan edeceklermiş.
Anlaşılan o ki saraydaki böcekleri temizlemek bir hayli vakit alacak.
Bu taşların canı vardır diyen sizdiniz, Paşa Hazretleri. Nedir bu kararın muhteviyatı? Taht sancağı meselesi mi?
Doğrudur Kapudan Paşa. Hünkârımız Manisa'ya hangi şehzademizin gideceğini ilan edecekler. Lakin kim olduğunu sual etme, zira hiç kimse bilmiyor.
Hünkârımız en doğru kararı vereceklerdir elbet. Zira taht sancağı tecrübesiz şehzadelere teslim edilmeyecek kadar mühimdir.
Belli ki aklında biri var paşam.
Alim olmaya lüzum yok paşa. Benim gönlümdeki aslan bellidir.
Orası muhakkak. Lakin mühim olan senin gönlündeki aslan değil, hünkârımızın gönlünde yatan aslandır.
Sultanım.
Tedbiri elden bırakma Sümbül. Bir gözün paşanın üzerinde olsun. Attığı her adımı bilmek istiyorum.
Merak buyurmayınız sultanım.
Hünkârım, bağışlayın, rahatsız ediyorum. Bir arzunuz var mı diye sormak istedim.
Şehzade Mustafa ve Bayezid geldiler mi?
Henüz değil hünkârım. Ben de haber bekliyorum karşılamak için.
Çekilebilirsin Lokman.
Kolay gelsin ağalar.
Gel buyur Nasuh Efendi. Bir şerbetimizi iç, tazedir.
Sağ olasın. İşlerim var, saraya uğramam lazım.
Madem öyle sana zahmet, halimizde deyiversen Paşa Hazretlerine.
Ne varmış halinizde?
Daha ne olsun? Uzun zamandır sefer olmayınca Yeniçerisi, sipahisi parasız kaldı. Boyuna deftere yazdırıyorlar. Cebimizde 5 kuruş kalmadı.
Vallahi defterde yazacak yer yok. İnanmıyorsan al bak.
Yahu dur, bana ne gösteriyorsun? Vezir-i Azam'a anlatın derdinizi. Her hafta teftişe gelmiyor mu?
Geliyor da Nasuh Efendi nasıl söyleriz? Ayağımızdan tavana asar vallahi.
Orasını bilmem. Ya hakkını arayacaksın ya da mevcut vaziyete razı geleceksin. Ha? Hadi eyvallah.
Ya canını alacağım ya paranı, sen karar ver.
Kimsin sen? Ne istiyorsun benden?
Debelenme ihtiyar. Yoksa şuracıkta keserim gırtlağını.
Öst melun, sen kime ihtiyar diyorsun?
Şşş. Hadi çıkar keseyi. Amma debelendin ihtiyar. Çıkar şu keseyi artık. Nasuh Efendi. Bir de ihtiyar deyince kızıyorsun.
Bayezid, şehzadem.
Gene de gücün kuvvetin yerinde maşallah.
Ne yapıyorsunuz şehzadem? Allah korusun ya size bilmeden bir zarar verseydim?
Beni yabana atma matrakçı. Ne de olsa dövüşmeyi de senden öğrendim.
<laughs>
Sultanım.
Lokman Ağa, vaziyet nedir? Gelen giden oldu mu hiç?
Hünkârımız bugün hiç kimseyi kabul etmediler sultanım. Ben geldiğinizi haber vereyim.
Sümbül, terzihaneye git. Kıyafetler bittiyse Cihangir'e götür, hemen denesin.
Emredersiniz sultanım.
Çarşıda birkaç işim vardı Nasuh Efendi. Madem sen saraya dönüyorsun, beraber döneriz.
Nasıl isterseniz. Lakin bu halde dolaştığınızı hünkârımız işitmesinler. Malum, tebdil gezmenizden pek hoşlanmıyorlar.
Babamın biz gördüğü yok zaten. Sen bilirsin Nasuh Efendi. Hünkârımız bizi neden çağırttı?
Sebebi belli, şehzademiz Cihangir'in merasimi için.
E bundan daha mühim meseleler de oldu. Hiçbirinde çağrılmadık. Mustafa abim de geldiğine göre şimdi mesele mühim olsa gerek.
Malumatım yok şehzadem, hayırlar olsun inşallah.
Amin. Babam nasıl? Saat yerinde mi? Senden ve Mesut Efendi'den başka kimseyle pek görüşmüyor dediler.
Arada bir kendileriyle sohbet etmek şerefine nail oluyorum. Onca hadiseden mütevellit biraz geriye çekildiler. Lakin sıhhatleri çok iyi, gücü kuvveti yerinde.
Âlâ. Sancak meselesiyle ilgili bir şey konuştunuz mu hiç?
Sen merak etme Süleyman. Aslanlarımın rahatı için ne lazımsa yapıldı.
Mahidevran'la Mustafa da gelecek. Onlar için de gereken yapıldı. Öyle değil mi?
Elbette. Şükürler olsun ki Rabbim bize bu günleri de gösterdi. Ailemiz yeniden bir arada olacak.
Cihangir'in nasıl? Konuştun mu onunla?
Evet. Dün gece yanındaydım. Bir şey belli etmemeye çalışıyor lakin bir hayli gergin. Zannediyorum korkuları var.
Hastalığını öğrendiğim gün canımın nasıl acıdığını anlatmaya dilim varmaz. Dünya başıma yıkıldı sanki. Aslan gibi dört şehzadeden sonra böyle bir yük ağır geldi bana. Hayatımda ilk defa Yüce Rabbime isyan edecek vaziyete geldim. Ben nasıl bir günah işledim ki bana bunu reva gördün diye yakardım.
Hiç anlatmamıştın bana bunu.
Bu nasıl anlatılır Hürrem? Bunu düşünmek dahi utanç verici. Bir cihan sultanının evladı böyle olamaz dedim. Kabullenmedim. Bu yüzden onu iyileştirmek için uğraştım senelerce. Çaresi olmadığını bile bile kendi ellerimle acı çektirdim evladıma.
Hayır Süleyman. Zinhar kendini suçlama. Cihangir'i ayakta tutan senin sevgindi. Hiçbir evladından ayırmadın onu.
Hasta olan o değildi Hürrem. Bendim. Meğer o kambur benim sırtımdaymış. Bunu anladığım vakit vazgeçtim. Kabullendim ve sevdim onu. Çok sevdim hem de. Lakin Yüce Rabbim buna rağmen unutmadı. Mehmet'imi benim elimden alarak beni cezalandırdı.
Rabbim birini cezalandırdıysa emin ol bu sen değilsin Süleyman. Sen değilsin.
Hürrem Sultanımız hünkârımızın yanına gitmişler.
Daha evvel neredeymiş peki?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum Gülbahar. Yer yarılıp içine girmedi ya. Saraydan hiç ayrılmamış dedin.
Herkese sual ettim sultanım. Kimse görmemiş.
Ne duruyorsun hatun? Açsana kapıyı.
Bağışlayın sultanım. Şehzademiz haremiyle birlikteler.
Aç kapıyı. Açın perdeleri. Kaldırın şunu.
Uyan hatun, toparlan.
Ne oluyor?
Sabah şeriflerin hayırlı olsun kardeşim.
Mihrimah,
Kalk üzerine bir şeyler giy. Şehzademizin kıyafetlerini getirin.
rahat bırak beni.
Burası senin sancağın değil Selim. En azından babamızın sarayında kaideleri riayet et. Kulağına gitmesin.
Her şeyi anlatıyorsunuz zaten kardeşim. Hem de üstüne katarak.
Yanılıyorsun. Biz aksine her şeyin üzerine örtüyoruz. Seni dışarıda bekliyorum.
Herkes geldi mi?
Beyazıt'ı sual ediyorsan hala yok.
Ben en azından zamanında geldim.
Geldin de ne oldu? Uyandırmasam akşama kadar yatacaksın.
Sence nasıl olmuş Sümbül?
Vallahi pek güzel olmuş şehzadem, lakin bir an evvel giyinmeniz lazım. Maazallah terziler yetiştiremez yoksa.
Bunların hepsini ben mi giyeceğim?
<laughs> Şehzadem, vallahi hiç güleceğim yoktu. Sultanımız bu kumaşları sizin için hususi getirttiler. Bismillahirrahmanirrahim. Ay maşallah. Vallahi pek yakıştı.
Hiç iyi bir yalancı değilsin Sümbül Ağa. Ne giyersem giyeyim. Hiçbir esvap bu vücutta mucize yaratamaz.
Şehzadem.
Şehzademizin yanından ayrılmayın. Eğer işaret verirsem onu hemen uzaklaştırın. Arkanıza bile bakmayın.
Ne oluyor? Neden durduk?
Yeniçeriler sultanım yolu kapatmışlar. Allah'ım sen koru Rabbim. Şehzademiz.
Gebe halinle telaş etme hatun. Çocuğu da korkutacaksın.
Kızlar, eliniz dursa çeneniz durmuyor. Çabuk toplanın biraz. Daha çok işimiz var.
Fahriye Hatun, şehzadelerimiz gelmedi mi hala?
Sana ne hatun? Sen niye soruyorsun?
Çabuk yürüyün. Doğru meşkaneye. Hadi durma öyle. Götür şunları.
Destur Şehzade Selim Hazretleri.
Hele bir başınızı kaldırın. Vallahi aç bırakarım sizi ona göre.
Afife Hatun, validem dairesinde mi?
Dairesindeler şehzadem. Sizi bekliyorlar.
Beyazıt neden hala yok? Validem bir haftadır onu sual edip duruyor.
Kapı ağasını yolladım sultanım. Tetkik edecekler.
Gelir gelmez haberim olsun.
Size ne dedim ben? O başlar eğilecek demedim mi? Götür şunları. Akşama yemek yok.
Validem.
Neredesin sen aslanım?
Nasıl bir ışıltıdır böyle? Her zamanki gibi gözlerimi kamaştırıyorsunuz.
<laughs> Hani sabah erken gelecektin? Birlikte yemek yiyecektik.
Yol yorgunuydum validem, uyuyakalmışım.
Eminim öyledir. Babanla görüşebildin mi?
Hayır. Hepimizi aynı anda karşılamak istiyormuş.
Neler oluyor validem? Beni neden çağırdınız buraya? Bayezid'i Manisa'ya uğurlamak için mi?
Nereden çıkarıyorsun bu lafları Selim? Cihangir için buradasın. Ayrıca Manisa senin de hakkın. Belki hünkârımız seni seçecek.
Ben sancağımdan memnunum validem. Hiçbir şikayetim yok. Hem hünkârımız zaten çoktan kararını vermiştir, öyle değil mi?
Hünkârımızın kararıyla ilgili bir malumatım yok. Ayrıca karar verdim onu da bilmiyorum. Tek arzum evlatlarımdan birini taht sancağını yönetirken görmek. Zira ikinizin de bu görevi layıkıyla yerine getireceğinden şüphem yok.
Belki de hünkârımız Mustafa abimi seçecektir. Çağrıldığına göre.
Şehzade Mustafa layıkıyla idare edebilseydi şu anda orada olurdu. Manisa sancağında başarısızlığa yer yok. Unutma Selim. Orası tahtın yolu.
Şehzadem.
Destur! Şehzade Sultan Mustafa Hazretleri! Şehzade Hazretleri, siz devletli şehzademizi payitahtta görmek büyük şeref. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ ol Aliya. Sana ve yiğitlerine bin selam olsun.
Yeniçeriler şehzademizi karşılamaya gelmişler sultanım.
Aslan şehzadem benim. Bu sevgi, bu hürmet oldukça sırtı yere gelmez evelallah.
Şehzadem, müsaadeniz olursa asker size iskeleye kadar refakat etmek ister.
Bundan ziyadesiyle memnun olurum. Bu karşılama iyi olmadı Taşlıcalı. Hünkârımızın kulağına gidecektir.
O halde neden kabul ettiniz?
Benim için gelmiş binlerce asker. Sırf beni sevdikleri için. Nasıl hayır derim?
Kızlar, şehzade geliyor. Şehzade Beyazıt geliyor.
Validem.
Bayezid benim yiğit şehzadem. Nerede kaldın? Çok merak ettim seni.
Çarşıya uğradım validem. Zira sizin için ısmarladığım bir hediyem vardı.
Yine o Yahudi sarrafa gittin öyle değil mi?
Merak etme benim güzel kardeşim. Senin için de hediyelerim var. Bunu hususi yaptırdım. Dünyada eşi benzeri yok. Tıpkı sizin gibi.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Dünyada böyle zevksiz bir mücevher daha olamaz.
Sen de hoş geldin Selim. <laughs>
Benim hediyem nerede merak ettim doğrusu.
Aslında getirmek istedim. Lakin Sümbül Ağa aman şehzadem zinhar onu içeri alamayız tillahi deyince ahıra gönderildi.
Nasıl yoksa?
Evet. Kütahya'ya geldiğim vakit beğendiğin tay. Artık senin.
Bayezid kardeşim.
<laughs>